Selam arkadaşlar. Bir önceki dersimde Excel ve formüller üzerinde durmuştum. Bugünkü dersimde ise Excel ve formüllere devam etmek istiyorum. Yuvarla fonksiyonunda kalmıştık. Bunun için yapmamız gereken örnekler üzerinde ben formüllerimi tek tek sizlere tekrar göstermek istiyorum. Her formül eşittirle başlıyordu. Yuvarla, çift tıklıyoruz. Hücremizi seçiyoruz ve hangi basamağı yuvarlayacaksak o basamağı yazmamız gerekli. Noktalı virgül. Ben birinci örneğimi bir olarak yuvarlamak istiyorum. Enter diyorum ve sonuçtaki karşımıza çıkıyor. Diğer örneklerde aynı şekilde eşittir, yuvarla, noktalı virgül ve iki basamağı yuvarlamak istiyorum. Diğeri eşittir, yuvarla, hücremizi seçiyoruz, noktalı virgül ve sıfır basamağı yuvarlamak istiyorum. Evet, yuvarla fonksiyonumuz bu şekilde. Yuvarla fonksiyonun tanımı ise bir sayıyı belirlenen sayıda basamağı yuvarlamak için kullanırız. Diğer bir formülümüz ise tam sayı fonksiyonudur. Tam sayı fonksiyonu ise ondalıklı sayıları tam sayıya çeviren fonksiyonlardır. Sayıyı aşağıya doğru en yakın tam sayıya yuvarlamak için kullanırız. Tekrar eşittir tam sayı. Sayımızı seçeriz. Pardon, bir öncekine yapmam gerekliydi. Bu farklı bir uygulama formülü. Eşittir tam sayı. Tam sayıda sayımızı, hücremizi seçeriz ve enter'larız. Yapmamız gereken işlem sadece budur arkadaşlar. Evet. Diğer formülümüze geldiğimizde ise mod fonksiyonudur. Mod fonksiyonu sayının bölene bölünmesi sonucu oluşan kalanı verir. Evet, biz bölen ve bölen sayı olarak kullanmamız gerekiyor. Bölünen bölen sayı. Evet, eşittir diyoruz. Mod işlevi çift tıklıyoruz. Sayıyı alıyoruz ve üçe bölüyorum arkadaşlar. iki çıkmalı. Tekrar eşittir mod, sayımı seçiyorum ve noktalı virgül diyerek ikiye bölüyorum. Enter diyorum. Eşittir tekrar mod, hücremi seçiyorum ve beşe bölüyorum arkadaşlar. Mod fonksiyonumuz da budur arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar diğer bir örneğimizde e-topla örneğidir arkadaşlar. Koşula uyan değerlerin toplamını almak için kullanılan fonksiyondur arkadaşlar. Şimdi benim örneğimde personelin adı, çalıştığı birim, maaşı vardır. Benim yapmak istediğim ise muhasebe çalışanlarının maaşları toplamını hesaplamam gerekiyor. Burada benim şartım muhasebedir arkadaşlar. Bunun için eşittir e-topla fonksiyonumu seçiyorum. Biz neyi e, baz almalıyız? Muhasebeyi almalıyız. Muhasebe nedir? Çalışılan birimin içerisine girdiği için çalışılan birimi seçmeliyiz. Noktalı virgül şartımız bizim çift tırnak içerisinde muhasebe, tırnağı kapatacağız. Tekrar noktalı virgül dememiz gerekli ve maaşları seçmemiz gerekli. Maaşları da seçtiğimizde bin sekiz yüz elli muhasebe çalışanının maaşları toplama, e-topla da bu şekilde arkadaşlar. Çok e-topla fonksiyonu vardır. Çok e-topla fonksiyonu da birden fazla koşula uyan değerlerin toplamını almak için kullanılan fonksiyondur arkadaşlar. Burada gene ben tablomu ayarladım sizlere. Buradaki şartımız ise arkadaşlar Osman Gazi ilçesinde satılan mouse'ların toplamını bulmak istiyorum. Osman Gazi şart ve mouse da şart arkadaşlar. İki şartımız vardır bizim. Eşittir çok topla ve bizim maaşları toplamı dediğimize göre tutarlarını bulmamız gerektiğine göre arkadaşlar neyi seçmemiz gerekiyor? İlk başta tutarları seçmemiz gerekli. Tutarları seçtik arkadaşlar. Noktalı virgül dedik. Daha sonra Osman Gazi demiştik. Yani ilçelerimizi baz almamız gerekli. İlçeleri seçmemiz gerekli. İlçeleri seçiyoruz ve noktalı virgül diyoruz. Şartımız çift tırnakla Osman Gazi. Tırnağı kapatmamız gerekli. Tekrar noktalı virgül ve mouse'ları dediğimiz için ürün adımızı seçiyoruz. Tekrar noktalı virgül, çift tırnakla mouse arkadaşlar şartımız.
Ve Enter diyoruz arkadaşlar. üç bin üç yüz kırk üç olarak bizim sonucumuz çıkıyor. Osman Gazi ilçesindeki satılan mouse'ların toplam tutarı arkadaşlar. Çoke topla fonksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Boşluk say fonksiyonu var. Belirtilen aralıktaki boş hücrelerin sayısını verir. Evet, biz yazdık. İşe giriş saati ve adlarını yazdık. Kaç tane normalde görünen de iki tane boşluğumuz var bizim arkadaşlar. Bunu formülle yapmak istediğimizde de eşittir diyoruz yine. Boşluk say fonksiyonu kullanacağımız için boşluk sayı çift tıklıyoruz ve işe giriş saatlerini seçmemiz gerekli ve enter dediğimizde bizim iki tane boşluğumuz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Min fonksiyonu var. Min fonksiyonu da arkadaşlar seçilen hücre aralığındaki en küçük değeri bulan fonksiyondur arkadaşlar. Maksimum fonksiyonumuz vardır. Seçilen hücre aralığındaki en büyük değeri bulan fonksiyondur arkadaşlar. Ben burada yine hücreleri, tabloyu yazdım arkadaşlar. Ortalamamızı silelim. Ortalamayı tekrar göstereyim size. Ortalamaları aldıktan sonra maksimum ve minimumları bulmam gerekli. Ortalamada ne yapıyorduk? Eşittir ortalama ve Aki, Meltem, Sema Yılmaz'ın ayrı ayrı almam gerekli arkadaşlar. Evet, tek tek alıyorum. Ve bunu aşağıya doğru çektiğimizde ortalamaları bize verecektir. Şimdi en yüksek ortalama maksimumu alıyorum. Eşittir mak. Çift tıkladım. Ortalama notunu seçtim. Bakın doksan dokuz. Minimum için yaptığımda eşittir min. Tekrar fonksiyonumu seçiyorum. Hücreyi seçiyorum. Ve kırk iki buçukta en düşük ortalama notumdur benim. Evet, eğer say fonksiyonuna geldim arkadaşlar. Eğer say fonksiyonu da şarta uyan değerlerin sayısını veren fonksiyondur arkadaşlar. Öğrencinin notu var, durumu var, geçti kaldı. Gelen öğrenci, kalan öğrenci ve notu yetmişin üzerinde olan öğrenci sayısını istiyorum ben. Eşittir Eğer, eğer sayı alıyorum ve ben ne yapmam gerekli? Geçen öğrenci sayısını bulduğum için, geçen öğrenci sayısını bulduğum için geçti, kaldı yani durumu olanları seçiyorum. Noktalı virgül diyorum ve şartım tırnak içerisinde geçti. Tırnağı kapatıyorum. dört kişi geçmiş arkadaşlar. Tabloya göre de dört kişidir. Kaldı olanları bulmam için de eşittir. Eğer say, tekrar seçiyorum durum kısmını ve tırnak içerisinde noktalı virgül diyorum. Tırnak içerisinde kaldı. Evet. Kalan da iki öğrenciymiş. yetmişin üzerindekileri bulmak için tekrar eşittir. Eğer say. Bu sefer de ne yapmam gerekli arkadaşlar? Notları seçmem gerekli. Noktalı virgül dedim ve tırnak içerisinde yetmiş üstü dediği için arkadaşlar büyük işareti koymam gerekli ve yetmiş yazmam gerekli. Tırnağı kapatmam gerekli arkadaşlar. Eğer say formülümüz de bu şekilde arkadaşlar. Çok eğer say fonksiyonu var arkadaşlar. Çok eğer say fonksiyonunda ise eğer say fonksiyonu tek şartı uyanların sayısını bulurken çok eğer say fonksiyonu ise birden fazla koşula uyanların sayısını veren fonksiyondur arkadaşlar. Ben bu tablomda Marmara bölgesindeki şube sayısını bulmak istiyorum. Formülümüz eşittir çok eğer say. Ben ne dedim? Marmara bölgesini dedim. O yüzden satışı yapılan bölgeyi seçmem gerekli ilk etapta. Daha sonra noktalı virgülümü koymam gerekli. Şartım olan Marmara'yı tırnak içerisinde yazmam gerekli. Marmara tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül ve ne yapmam gerekli? Nereden alındığını Marmara bölgesindeki şubeleri seçmem gerekli. Şubeleri seçiyorum arkadaşlar.
Tekrar noktalı virgül, çift tırnak içerisinde şubemi yazıyorum ve enterlıyorum. beş adettir arkadaşlar. Eğer ortalama fonksiyonu, çok eğer ortalama fonksiyonu küçük harf fonksiyonları olarak devam ediyor arkadaşlar. Eğer ortalamayı da yapalım sizlerle. Eğer ortalamada belli bir koşula uyan hücrelerdeki değerleri kullanarak ortalamayı hesaplayan fonksiyondur arkadaşlar. Tabloma göre merkezlerden yapılan satış tutarlarının ortalamasını hesaplamak istiyorum. Eşittir eğer ortalama diyorum. Ne demiştik? Merkezlerden yapılan satışları bulmam gerekli dedim. Merkezleri seçmem gerekiyor. Noktalı virgül demem gerekli. Tırnak içerisinde merkez yazmam gerekli. Tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül diyorum. Ve satış tutarlarını seçiyorum arkadaşlar. altı bin yüz on sekiz. Evet, Bursa ili şubelerinden yapılan satış tutarlarının ortalaması var arkadaşlar. Bu da çok eğer ortalama fonksiyonuna girmektedir arkadaşlar. Çok eğer ortalama fonksiyonu da birden çok koşula uyan değerlerin ortalamalarını hesaplayan fonksiyondur. Bursa şubesindeki ortalamayı buluyorum. Eşittir çok eğer ortalama. Evet. Bursa ilinden dediğime göre tutarlarının ilk önce tutarları seçmem gerekli. Noktalı virgül. Daha sonra arkadaşlar satış yapılan şehir seçmem gerekli. Noktalı virgül. Tırnak içerisinde Bursa. Tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül. Ve nereden olduğuydu arkadaşlar? Yalnız şurada bir ya seçim hatası oldu. Şurayı şöyle bir silelim. Direkt şuradan aldığımda bir saniye, ben şunu şuradan şöyle sileyim arkadaşlar. Ne yapmıştık? Satış tutarlarını seçtik. Sonra satışı yapılan yerleri seçecektim. Satışı yapılan yerleri seçtim. Noktalı virgül dedim. Tırnak içerisinde Bursa. Tırnağı kapatıyorum. Ve nereden olduğunu seçiyorum.
E, e, arkadaşlar bir saniye. Eşittir çok eğer ortalama. Bir yerde hata yaptığımızda sistem bu şekilde oluyor. Çok eğer ortalama dedim. Satış tutarları noktalı virgül ve satışı yapılan şehirler noktalı virgül tırnak içerisinde Bursa, tırnağı kapatıyorum arkadaşlar, noktalı virgül, nereden yapıldığını seçiyorum. Yine şurada hücreyi arkadaşlar almadık. Direkt tutarlardan sonra şehirleri seçiyoruz. Noktalı virgül diyoruz arkadaşlar. Tırnak içerisinde Bursa, tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül. Noktalı virgülden sonra nereden yapıldığını seçiyorum arkadaşlar. Noktalı virgül, tırnak içerisinde şube diyorum arkadaşlar. Enter'lıyorum. beş bin beş yüz kırk arkadaşlar. Az önceki hata için kusura bakmayın. Bir hücreyi de seçmezsek sıkıntı oluyor çünkü. Bugünkü dersimden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimde küçük harf fonksiyonuyla devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir önceki dersimi izleyemediyseniz linkimi açıklama ve video kısmına bırakacağım. Yorumlarınıza abone olmalı, olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.